İklim değişikliğinin yol açtığı aşırı sıcaklar Sivas'ta etkisini göstermeye başladı. Evet, havası sert, insanı mert dediğimiz şehrin eski soğuklarından eser kalmadı.
Yanıyorum ama bir Sivas uğruna değil. Sivas çok sıcak arkadaşlar. Eskiden 3G vardı bilirsiniz, bu popüler Sivas'ın gargıç kıyamet. Artık sıcak sıcak sıcak, gündem sıcak yani. Yangın yeri hep buralar sayende.
Yok şikayet, gel bir sarayım ah canım, oh aşkın olayım.
Havalar çok sıcak gitmiyor mu sizce de Sivas'ta son zamanlar?
Çok güzel gidiyor, evet.
Sivas soğuklarıyla biliniyor ama şu anda Adana sıcaklarını yaşıyoruz.
Çok güzel olsun, Sivas yine seviyorum.
Bu sıcaklar güzel mi?
Güzel. Sıcak.
Sıcak, yanıyoruz zaten, yanıyoruz. Şimdi eve gideceğiz, banyo yapacak sabunumuz yok. Emekli sabun bile taşıyamıyoruz. Emeklisin ki kirden gidiyoruz.
Hava da sıcak.
Hava da sıcak.
O da
Avrat da şöyle bir zopa almış kapıda bekliyor. Sen bu sıcakta neredeydin?
Sivas evet bayağı sıcak. Yurt dışına göre biz Berlin'den geliyoruz. Şu an orada bayağı bir yağmur falan var. Biz de güneşin tadını çıkarıyoruz.
Sivas'ta bence şu anki havayı ki gelenlere de soruyorum, gayet güzel, beğeniyorlar yani.
Peki şu an sizce kaç derecedir hava?
Tahminim 32.
Yaz diğer yazlara göre biraz geç geldi. Daha çok kış yaşadık. Yaz geldi, bu sefer de tam geldi. İyi olur inşallah diyelim.
Bu sıcaklar güzel sıcaklar yani. Bir Urfa'yı ben yeni askerden geldim, uf yanıyor, pişiyoruz yani. Sivas güzel yani. Şükredin Sivas'ta olduğunuza bol bol.
Allah'ın dediği olur kızım, ne yapalım, Cenab-ı Allah'tan gelen bir şeydir bunlar.
Sıcak.
Çok sıcak değil mi?
Sıcak.
Ne yapıyorsunuz bu güneşte?
İçeride, dışarıda işte öyle gidiyor. Çalışmayan adam o kadar fayda vermiyor.
İklim değişti artık. Sivas'ın eski soğukları kalmadı.
Yok, kalmadı.
Artık çok sıcak böyle.
Sıcak.
Vallahi o da Cenab-ı Allah'ın bileceği iş.
Sıcak olmasa soğuk olmaz.
Sıcak tabii.
Çok sıcak değil mi?
Sivas'a göre çok sıcak. Hiçbir tanesinin üzerinde hırka veya ceket var mı?